Tüketicinin sesi kaldığı yerden devam ediyor. Hatice Hanım'a hemen dönüyoruz ve heyecanla anlatacaklarını bekliyoruz. Evet Hatice Hanım, kampanyalarında kalmıştık. En son telekazık kampanyasından bahsediyorduk.
Tüketiciler Birliği çalışmaları biraz önce söylediğim gibi, yani kimisi hakikaten kamuoyuna çok bir şekilde yansımış büyük kampanyalar. Kimi çalışmaları da sadece muhataplarıyla ilgili olarak belki de hani halkın bunu Tüketiciler Birliği tarafından yapıldığını bilinmediği çalışmalar. Ama tabii ki kampanyalar halka inince, sokağa indiğiniz zaman çok daha fazla ses getiriyor. Telekazık bunlardan biri. Aynı sektörde sabit soyguna son, bu telefonlardaki sabit ücretlerle ilgili çalışmamız yine keza kamuoyu tarafından bilinen bir kampanya.
Bunlardan bir tanesinde imza rekoru da vardı değil mi? İmza toplama rekoru. 200 bin imza toplanan bir kampanya vardı. Türkiye'de o zamana kadar en çok imza toplanan kampanya 27 bin, 28 binlerdeydi. O kampanyada 200 bin, yani hem rekor kırılıyor hem 10 katı kadar farklı bir rekor kırılmış oluyor.
Şimdi biz çok konuşuyoruz derken, yani sadece böyle bir aradayken değil, telefonda da çok konuşuyoruz. İletişim herkesin ilgi alanıydı. O yüzden imza hakikaten rekor düzeydeydi. Bir de ciddi anlamda bütün şubelerle beraber yani Türkiye'nin birçok coğrafyasında sokağa inmiştik. Yaklaşık bir 4 ay boyunca bize gönüllü olarak destek verenler de yönetim kadromuzda hep cumartesi pazar sokaklardaydık. Ve şöyle bir masada insanlar 10-15 tane kalem aynı anda imza atıyor şeklindeydi. Yani yoğun bir ilgi vardı. İyi bir imza toplandı ki belli illere hiç gidemedik. Yani her ilde olmadığı için bir 15 tane ilde yapılmış bir çalışma olmasına rağmen böyleydi. Gerçekten ciddi bir imzaydı. Biz kamyon tuttuk ve <laughs> imzaları kamyonla Ankara'ya gönderdik. Onu koliler halindeki kağıtta dilekçe örneklerini kamyonla dileğimizi ilgililerine iletmiş olduk.
Muhteşem bir şey.
Aynı şekilde kredi kartı ile ilgili çalışmalarımız da aslında ses getiren çalışmalardır. Mesela orada sadece meydanlarda değil, meclisin bahçesinde yatıp kalktığımız da oldu. Çünkü orada çalışmaları biraz da siyasi boyutta da yasa çıkarken de yapılması gereken şeyler vardı. Gerçekten orada çok çaba sarf edildi.
Evet, o dönemde de takip.
İstediğimiz gibi olduğunu söyleyemem. Yani hiçbir zaman bizim hedeflediğimiz %100 oluyor diyemem. Çünkü mesela biz kredi kartı mağdurları için yapılan bu çalışmada, yasa çalışmasında Bizim çizdiğimiz çerçeve daha kapsayıcı bir şeydi ama hiç olmayacak şeylerin olurunu yapabilmiş olmak adına, bu kadar mağdur adına bir şeyler yapabilmek adına çok önemsediğim, değer verdiğim bir kampanyaydı bu. Kaldı ki ondan sonra zaten birçok komisyona bu anlamda çağrıldık. Çünkü çok özenli bir şekilde dosyalar hazırlandı. Bütün siyasi partilere dağıtıldı, görüşmeler takip edildi, anlatıldı. Birebir gidip bak bu böyle değil, böyledir diye bilgiler verildi. Halkın isteği ifade edildi. Çok sıkı bir çalışmaydı. Yorucuydu ama sonucunda güzel şeyler alındı. Daha da güzel olabilirdi. Daha da güzel olacak inşallah diye düşünüyorum. Yani birçok çalışma var bu şekilde. Örneğin bu son dönemlerde benzinle ilgili bir çalışmamız var. Hep yine mümkün olduğu kadar çok fazla tabii dışarıda hani her an her olayda olmuyor ama belli başlı olaylarda sokağa inmek güzel oluyor.
Geçen sene Nasrettin Hoca'ya benzin mayalatmıştınız herhalde, değil mi?
Artık böyle gerekiyor.
EPDK'nın önünde.
Hatta biz geçtiğimiz her ne kadar böyle yılbaşı falan kutlama gibi bir şeyimiz, çabamız olmasa da biz bu tip şeylere pek sıcak bakan bir şey değiliz. Yani israf boyutunda değerlendiriyoruz çünkü bazı şeyleri. Ama biz mesela yılbaşında küçük parfüm şişelerine benzin koyup hediye olarak dağıttık arkadaşlara. Çünkü Türkiye artık böyle bir gerçekle baş başa maalesef. Orada da dile getirdiğimiz birçok şeyler var. İşte o yüzden söylüyorum. Yani biz de biliyoruz bazı şeylerin çok kolay olmadığını veya bazı şeylerin söylenildiği kadar kolay olmadığını ama dinlenilmesi gereken bir şey var ortada. Halkın bir talebi var, bir şikayeti var ve orada bir tuhaflık var. Bu tuhaflığı gidermek lazım. Sorgulamak lazım. Bunu sorguluyoruz. Çünkü bize soruyorlar, biz de onları muhataplarına soruyoruz. Onlar adına soruyoruz. Böyle güzel çalışmaları var Tüketiciler Birliği'nin. Sokaktaki insana bizim eylemlerimize eklenmeleri için fırsatlar tanıyoruz ve çok da zevkli oluyor.
Çok hızlı bir şekilde tepkinizi gösterebiliyorsunuz. Yani Tüketiciler Birliği'nin bir diğer özelliği de o. Bir şey olduğu zaman saatler sonra Tüketiciler Birliği'nden bir tepki gelebiliyor ona. Haftada bir gün toplanarak bunu nasıl başarıyorsunuz yani bu kadar hızlı olmayı? Haftada bir kere toplanıyoruz ve konuları konuşuyoruz dediniz. Ama açıklamalarınız haftalık değil yani. Bir önceki haftanın konusuyla ilgili açıklama yapmıyorsunuz.
Biz <laughs>
Saatler sonra veya hemen ertesi gün sabah işte açıklamanız sizin giriyor. Tepkileriniz gösteriliyor. Bunu nasıl başarıyorsunuz bu kadar hızlı olmayı?
çünkü bedenen bir araya geldiğimiz an haftada bir.
Hı.
Yani hepimiz bir araya bir çarşamba akşamı geliyoruz ama <clears throat> internet sağ olsun ve cep telefonları sağ olsun. Biz Şaka yok, 7/24. Yani gecenin 3'ünde bir taslak çalışma hazırladım, bir bakar mısın diye birbirimizi arıyoruz. Mesela ben çok rahatlıkla söylüyorum. Ben cumartesi geceleri neredeyse hiç uyumam. Yani böyle bir şeyim var, prensibim var. Bu derneğe ait bir gündür ve o hani onu bir sabahlayayım gibi bir derdim de yoktur.
Ne ya?
Hani bunun için emek sarf ederken bir bakarsınız sabaha karşı 4 olmuş saat. Yani severek yaptığınız şeyde zaten biliyorsunuz zaman çabuk geçiyor. Yani bu işi severek yapıyoruz ve devamlı iletişim halindeyiz.
Gece.
Sadece biz değil, yani biz birbirimizle değil. Yani beni hiç tanımadığım insanlar da arayıp, daha mesela 2 ay önce Bingöl'den bir hanımefendi beni arayıp ben burada bu konuyu çalışmak ve çevremdekilere anlatmak istiyorum diye aradı.
Şimdi iletişim,
Hiç tanımıyorum yani, adı Meryem olan bir hanımefendi. Ben ona derneğe haber verdim. Dernekteki arkadaşlar koliler hazırladılar, bilgi kitapçıkları koydular, broşürler koydular. Böyle bir hevesi olan arkadaşa boyuna bilgi pompalıyoruz şu saatte. Hiç tanımadığım biri bir şekilde telefonumuzu dernek üzerinden. Çünkü bugün internet kullanan herkes Google amcaya, ben öyle ifade ediyorum. Google amcaya tüketici yazdığı andan itibaren zaten bizim sayfamıza ulaşır ve bize ulaştıkları zaman da şey değil, yani saat şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Tabii ki çalışıyoruz.
yani 24 saat toplantı halindesiniz o zaman, 7/24.
Aynen öyleyiz. Yani tabii mesainiz var, çalışıyorsunuz, bir şeyiniz var. O zaman açıyorsunuz, daha sonra diyorsunuz, kapatıyorsunuz veya işte biliyorlar mesela benim çalışma saatlerim belli, ben çalışan, özel sektörde çalışan biriyim. Beni mümkün olduğu kadar aramazlar o dönem içerisinde. Ama saat 6.30'u geçti mi benim telefon çalmaya başlar.
İşte başarınıza belki etki eden en önemli sebeplerden bir tanesi de bu diye düşünüyorum.
Tanınıyoruz bu anlamda.
Şimdi bazı tarihçiler o iletişimin, o devamlı toplanmanın, o istişarenin önemine dikkat çekmek için mesela Osmanlı tarihinde enteresan bir şey vardır, süreç vardır. İstişare ile ilgili de. Yükselme zamanlarında, yükselme devirlerinde işte divan gerekirse işte günde 3 kere toplanırken ve devamlı bir toplantı halindeyken çok hızlı tepkiler, çok hızlı kararlar alınabiliyorken bakıyorsunuz işte duraklama devrinde bu işte günde bire, 3 günde bire, haftada bire ve zamanla böyle 2 haftada bire, bir ayda bire falan düşerek o istişareden uzaklaşma, o toplantıdan, o birbiriyle iletişime geçmeden uzaklaşma, devletin yükselişi ve çöküşüyle paralel bir seyir arz ediyor.
Devamlı 7/24 iletişimde olmanız, devamlı bir toplantı halinde olmanız, işte internet üzerinden, e-postalar üzerinden, işte sadece fiili olarak haftada bir gün geliyoruz diyorsunuz. Muhakkak öyledir. Çünkü aksi takdirde bu kadar şey yapılamaz diye düşünüyorum. Bu önemlidir. Bu evet insanı gerçekten veya örgütse örgütü başarıya ulaştıran belki en önemli sebeplerdendir. Buna dikkat etmeniz gerekir diye de üstümüze düşmeyen bir uyarıda da bulunalım acizane.
Estağfurullah. Böyle bir cümle çok önemli bizim için.
Yani o iletişim düştüğünde emin olun ki belki siz de fark edeceksinizdir. Yani Tüketiciler Birliği'nde dahi başarı gitgide belki şey yapacaktır, azalacaktır. Ama o iletişim devamlı sıcak tutulduğu zaman, ki bunu şu anda çok iyi başarıyorsunuz. Allah bozmasın inşallah.
İnşallah.
Ama düşerse o da beraberinde gidecektir. Başarı da beraberinde düşecektir diye inanıyorum.
Yani bizim için sokaktaki herhangi bir vatandaşımızın, bir insanın sıkıntısı teyzemizin, kızının sıkıntısıyla aynı. Böyle olunca tabii iletişimi daha hızlı yapıyorsunuz. Nasıl canınızdan birine bir şey olduğu zaman anında her yeri arar, feryat figan edersiniz. Aynen öyle bir haksızlık gördüğünüz zaman hemen birbirimizi haberdar edip bu konuda ne yapabiliriz diye soruyoruz. Dediğim gibi çünkü paylaştıkça artıyor bilgiler ve sevgiler ve bundan zevk almaya başlıyorsunuz. Kimse bilmese bile siz biliyorsunuz. Kimse bilmese bile bilmesi gereken biliyor.
Evet.
O bize yetiyor.
Peki Tüketiciler Birliği bazı konularda da çok tartışılıyor. Şimdi gerçi ben ilk başta tüketicinin tanımını kendi açımdan yaptım. Yani ben kesinlikle öyle bakmıyorum. Ben olabildiğince geniş bakıyorum dediğim gibi. Hatta işte insan hakları kavramını yani o tüketici haklarının bir parçası olarak görüyorum. Çünkü bütün şeylere değinebildiğini düşünüyorum tüketici haklarının ama çok duyuyoruz. Mesela işte İsrail'in işte Filistin'i rahatsız etmesinden sonra cephane bizden değil boykotunuz var mesela İsrail'e.
Irak, Amerika'nın Irak'a girmesiyle başlayan bir kampanyadır aslında. Sonra
Cephane bizden değil, Amerika Irak için Amerika ürünlerine karşı bir de İsrail boykotunuz var. Onun ismi cephane bizden değil.
aynı başlık altında toplayabilirsiniz aslında.
Değil mi o zaman? Hı hı.
Çünkü burada bir cephane maalesef ortak paydası var.
Hı hı.
Ama çıkışı Irak'tadır.
Şimdi insanlar şunu soruyor. Bu kampanyaları da dinlemek istiyoruz sizden ama insanlar şunu da merak ediyor. Yani dediğim gibi sadece ekonomik belki sebeplere takılan insanlar ya bu tüketici haklarını aşıyor sanki. Yani hani bu Tüketiciler Birliği sanki kendini aşan şeylerde de mi söz söylemeye başladı falan acaba?
Niye burnunu bunlara sokuyor falan gibi.
Yani nedir boykot?
Tam tersi diye
Tüketiciyle nasıl ilgilendiriyorsunuz bunları da? Bu kampanyalar başarıya ulaştı mı?
yani ben birebir yakın ilişkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bugün öyle bir, biraz önce de söyledim, kapitalist bir dünyada yaşıyoruz ve para hakikaten çok önemli bir kavram. Onun üzerine kurgulanmış bir dünya maalesef şu anda var.
Ve tüketicinin de çok büyük bir gücü var buna karşılık. Tüketmeme gücü var. Şimdi anne babasınızdır. Çocuğunuza bunu yapma dersiniz. Çocuğunuz bunu yapıyorsa, ısrar ediyorsa ona cezalısın git odana diyebilirsiniz. Yani tüketicinin de böyle doğruyu gösterme yollarından biridir bu tüketmeme gücü bana göre. Örneğin
Bu tarz boykotlarda şeysiniz, bir de lidersiniz yani. Hani sadece bir şey söyleyip çekilmiyorsunuz. Boykotun liderliğini yapıyorsunuz bir yerde.
orada şöyle bir sorumluluğumuz olduğunu düşünüyorum çünkü.
İsrail'e, Amerika'ya, Danimarka'ya da yaptınız herhalde değil mi? Fransa'ya karşı bir ara yaptınız çeşitli olaylar sebebiyle yapıyorsunuz ve bunlar ciddi başarılara ulaşıyor zannediyorum.
Evet. İlk önce şunu belirtelim. Aslında çok fazla boykot taraftarı bir yaklaşımımız yok.
Değilsiniz. Hı hı.
Çünkü malum artık küresel dünyada malların bir milliyeti kalmadı. Yani kullandığınız bilgisayarın bir tarafı bir yerden, bir tarafı bir taraftan geliyor. Artık kimin malı oluyor? Ayrıca bu Türkiye coğrafyasında eğer bir üretimi varsa kendi halkınıza da yansıyan bir dezavantajı var. O yüzden bir kere bu kampanyalarda başarılı olmamızın ana nedeni çok seçici olmamızdan kaynaklanıyor. Şimdi bir sürü listeler çıktı biliyoruz ve birçok insan bize telefon açıp ya şunu gördüm ama sizin listenizde yok neden diye de sordu. Biz o konuda çok...
Sizin listenizde bir güvenilirlik var. Onu sağlamışsınız zamanla.
Çünkü çok araştırılıyor. Biz mesela sadece ismi aşina olduğu, öyle bir çağrışım yaptığı için şu ürün niye yok diye sorgulandığımız zaman çok basit bir şey söylüyoruz. Bize bu kampanyaya girmesi için gerekli olan sebebi belgeleyin, tamam kabul edelim.
İspat.
Veya burada olmamasını iddia ettiğiniz şeyden dolayı.